Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 30 abonelik özel video yapacaktım ama 30 abone değilmişiz. 32 abone olmuşuz. Ben göremedim. Açıklamada da yazmıştım zaten. Ama saklambaç videosu çekeceğiz. Şunlar da Erva, Eda ve Talha'yla. Ben saymaya başlıyorum. Saymaya burası 40'a kadar sayıyoruz. 3, 2, 1 başladı. 1, 3, 4, 5, 36, 37, 38, 39, 40. Geliyorum. Önüm arkam sağım solum sabah. Saklanmaya nebe.
O kadar iyi hocalar vardı ki.
Senin o Deniz Meniz İngilizce yüzlükte.
Tabii canım.
Kaç kişi?
Adam reading speaking dersini Kanadalı bir tane adam 1.93, böyle sarışın kızlar deliriyor.
Şuraya bakalım, yok.
Kevin miydi neydi adı, bir şeydi. Hadi falan diyor.
%100 hepsi yukarıda.
Devam edelim.
Bittiniz. Ervaların yazlığındayız şu an. Burada birisi yok. <laughs> En üst katta hepsi. Ah, yakaladım. Merhaba.
Kerem.
Sobe. Oradalar değil mi?
Hayır. Onların nerede olduğunu biliyorum ama söyleyemem.
Bunlar kesin bahçeye çıktı.
Ben hep şey yapıyorum. Benim canımı sıkan ve ezik hissettiren tek şey dil ya şu hayatta.
Üç dil biliyor ya. Sanki şeyde Benim dillerle.
Saklanmaya
Rusça, Çince konuşuyor bildiğin ezberliyor, kelime ezberliyor, dil konuşuyor.
İş görüşmesine falan gittiğimde iş görüşmesine gittiğimde hep buradan sıçıyorum. Yani İngilizce nasıl yani?
Ben okumayacakmışım. Şey hevesim yok. Ben ortaokul falan çok iyiydi. Bizim ikinci dilimiz de vardı ortaokulda.
Ben yine bir senden bir tırstım. Bakacağım.
Nereye
Hmm.
Aa. Vay canına, burada değil. Aa hadi be. Hadi be. Erva sensin.
Cam dam cam cam dam dam.
Tamam. Sen durdurma, direkt say.
Tamam.
Arkadaşlar saymasını istemiyorsanız siz videoyu oradan zamanını getirebilirsiniz.
Bu sefer başka bir yerde sayalım. Bu sefer burada sayalım.
Hayır Eda.
Sayıyorum.
Dur bakalım. Elimde yiyecekler var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Önüm, arkam, solum, solum, sola, saklanmayan
Kendisiniz.
Ama hayat gibi hayat gibi yapan insanlardan, kadrolardan biridir yani.
Yukarı çıkacağım. Kesin oradalardır. Dolapta değiller. Daha önce dolaba saklanmışlardı. Aa, yine mi?
Evet. Sohbet, sohbet, sohbet.
Ben onda iş görüşmesi yaptım.
Of. Bahçede de değiller. Nerede bunlar?
Yukarı çıktılar.
Hayır, yalan söylüyorsun.
Yemin ederim. Merdivenden kaçtı ikisi de.
Birinci katta mı, ikinci mi?
Ne bileyim ben oraya saklandım. Ben zemin kattaydım.
Böyle Nisan falan, Nisan başı.
Evet.
Zemin katta olmasam da ben nasıl seni sobeleyeceğim?
Yukarı çıkalım. Kesin güzel bir yer. Ama nerede? Eda. Gördüm seni. Gördüm onu da. Sobe sobe.
Ben bir sonraki turu yokum. Tuvaletteyim. Ben bir sonraki turu yokum.
Gerçekten mesela neden?
Ben
Bence mantıken bir mantık.
Eda şimdi sen say bakalım. Hayır, sen bunu alma. Ben acaba nasıl sayıyorsun diye senin bununla video çekeceğim. Sen şimdi saymaya başla. 40'a kadar, tamam mı?
Hayır.
Eda bak ama bak böyle şımarmak yok. Sayacaksın. Dur beni bir dinle. Sayacaksın. Sonra tutacaksın. Hiç yere yukarı falan yok, tamam mı? Böyle düz tutacaksın. Bizi arayacaksın.
Ama
Telefonu düşürme.
hiç ben
Şöyle tut, hiçbir düğmeye basma.
1, 2, 3.
40'a kadar yavaş say. Gözlerini kapat.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40.
Yüzde kredi çekersin. Sadece araba ödersin.
Bakalım burada kimler varmış.
Ben sana diyorum bir tane Clio falan olur. Ben ne diyorum sana?
Borçları ödüyorsa çekini kapatalım.
Ödüyor tabii ki, her şeyi öder.
Bakalım burada kimler varmış.
700 bin lira değil ya. 220 lira ev niye ödeyeyim evi? Niye vermesinler?
<laughs>
Eda.
Tamam da.
Giderim 300-400.
Tamam şimdi ver.
Evet, ilk önce Talha sorabilirim.
Telefonu bırakın bak.
Hayır, video çekiyoruz.
Şimdi Talha sen bu telefonu tutacaksın. Bak. Yere tutmak, yukarı tutmak yok. Hiçbir şey, hiçbir düğmeye basmayacaksın.
Ben 20'ye kadar saysam.
Hayır, 40. Tut, gözlerini de kapatarak 40'a kadar say.
Ama bana 40 çok.
Değil. 10. 10'a kadar sayacaksın. Sonra 20'ye, sonra 30'a, sonra 40'a kadar. Hadi bakalım.
10, 20, 30, 40.
Hayır öyle değil. Birden başla 40'a kadar. Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Ben çekeyim istiyorsanız bir tur.
Hayır Talha çekecek.
Hayır ben bu turu okurum.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Saymayı bitir bana ver yoksa yavaş sayacağım. Gel bulmaya başla. Yukarı çıktılar galiba.
Sen yukarı bak.
Ben öyle bir şey yok. Sen gideceksin. Ben seni çekeceğim.
Olmaz. Oh, sen aşağıya. Kim var? Eda mı?
Annen galiba. Galiba en üst kata çıktılar. Buralarda da yok. Of, hiçbir yerde yoklar. Gel buraya. Aa, burada da değiller. Aa, sobelendim. Olamaz, sobeleneceksin, koş.
Kim sobeledi?
Erva orada.
Ben.
Bilgisayarım kırmış.
Erva neredeydin?
Söylemem. Çok gizli.
Ben seni gördüm ama Erva.
Orada bir telefon var.
Evet, ben de baba kucağında böyle bekliyordum.
Kimin o?
Ama ben bakmıştım.
Demek görmedim.
Kerem, o telefon kimin?
Şuraya.
Tuğba teyzenin mi o? Şuraya koyun masaya.
Burada babam oturmuyordu.
Masaya koyun.
O sırada yere saklandım.
Düşer, devrilir, masaya koyun.
Üşeniyorum. Hadi devam.
Eda nerede ki?
Kerem, karnın ne durumda?
Islak, dikkat et.
İyi.
Ne kadar iyi? 10 üzerinden.
Bir.
Eda'yı gördün mü?
Eda'nın hiç sesi çıkmıyor. Eda orada geliyor mu yoksa bir yere saklandı kaldı mı orada?
Herhalde tuvalette.
Koş koş koş.
Sobe! Sobe!
Eda sobelendi.
Ben de sobeledim ama.
Ama önce sen sobelendin.
Ama ben de sobeledim.
Sen sayıyorsun Eda.
Kim sayıyor?
Eda.
Ver bakayım. Bak yine mızıkçılık.
Böyle kaç tur daha devam edecek?
Bir tur daha
Of, ayağıma bastı ve çarptı.
Hiçbir şeye basma Eda. Hayır bak, hiçbir ekrana dokunma. Sen sadece gözleri kapat ve say. Tamam mı?
Gözlerini kapat ve say. Hiçbir şeye dokunma. Gözlerini kapat ve say.
1, 2, kaça kadar?
Bak 29'dan sonra 40 gelmiyor. 30 geliyor. 30'dan sonra 40 geliyor, tamam mı?
Tamam da kaça kadar?
40'a kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, 8, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
Ben oynamıyorum. Dur, oyun durdu. Herkes gelsin. Oyun durdu. Oyun durdu. Tamam. Eda oyun durdu.
Tamam Talha oynamıyor. Duydum.
Bak.
34, 35.
Ya. Bak. Ben saymana bakacağım.
Ya tamam oynama. Ne?
Saymana bakacağım.
Tamam.
Ben saymana.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 7, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 30, 39, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Ya 39 40.
39 40.
Ya tamam. 39, 40. Ya kafamı karıştırıyorsun ya.
Sen 39'dan
39'dan sonra 50, 60, 40, 40 kadar.
Tamam da kafamı karıştırdı.
Tamam, 40'tan başla.
30 39
Onun yüzünden bir
Tamam, 40'tan başla,
39'dan
20'ye
40'tan.
20'ye geçti. 39'dan 20'ye geçti.
Evet, 40'a geçmesi gerekiyordu.
bir sussam unutmayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
Bitti de. Bitti.
Ya ne yapıyorsun abim sen?
Sobe.
Öyle olmaz, kamerayla gördüm.
Ama sobelemen lazım dedi. Sobelendi. Hadi Erva'yı bul.
Ervoş neredesin? Ervoş.
Vardır. Hoş burada yok. Sobeledi. Ne? Sobeledi. Neredeydi? Bilmem. Gizliymiş, söylemezdim. Erva neredeydin? Erva çok merak ettim. Ödümü patlattın.
<laughs>
Kayboldun sandım.
Ver bana.
Kaybolmadım.
Nereye gittin?
Arkadaşlar video bitti, görüşürüz.
Ödümü patlattın.